Sabah e, haberleri sunarken sizin e, programa konuk olarak katılacağınızı anonsunu yaptım. Ve tabii bir E Y T haberi vardı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in açıklamaları vardı. Ve ben de E Y T ile ilgili dedim ki saat on ikide Sayın Yaşar Okuyan'la birlikte bir arada olacağız. Eski Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı. E, bugün şayet tekrar bakan olsaydı Sayın Yaşar Okuyan, yine o E Y T kararını alır mıydı, almaz mıydı? Yoksa ya orada yanlış bir karar almıştık hakikaten der miydi? Bunu soracağım dedim. E, tabii ki değerli izleyicilerimiz de bunu sormam bekliyor. Ben de size sormuş olayım.
Şimdi şöyle, yani şimdi yani ben gerçekçi davranmak lazım. E Y T dediğimiz, yani şu anda E Y T ismi verilmiş olan e, gruptaki, evet doğru.
Evet. Emekli yaşa takılanlar diye geçiyor. Evet.
Şimdi e, doksan dokuz yılına gittiğiniz vakit rahmetli Demirel'in, bakın işte siya, e, siyasetin e, enteresanlıkları diyelim biz buna. Cumhurbaşkanı Demirel'e e, müthiş e, saygı duyuyorum. Rahmetli oldu tabii. <laughs> Yani e, tabii şimdi.
O dönemin Cumhurbaşkanı'na. Evet.
Ama e, siyasetçi Demirel dediğiniz vakit tabii ki çok iyi işler de yapmıştır geçmişte. Ama e, yani oy alabilmek için bütün dengeleri alt üst eden kanunlar çıkartmıştır. Bunlardan bir tanesi de bu otuz sekiz yaşında, kırk üç yaşında emekli, kırk bir yaşında emekli. Şimdi o düşünebiliyor musunuz? otuz sekiz yaşında insanı emekli ediyorsunuz. Peki edin, paranız varsa, ben o zaman da tartışmaları da girdim.
Evet.
E, dedim paranız varsa, hatta doğumda e, çocuğun şeyine, hemen kundağına bir, bir emekli kartı şey yerine.
Bunlarına. Evet. Doğar doğmaz emekli olsun.
Aa, tabii yani bu şimdi mantıklı değil.
Evet.
Ve dolayısıyla da bizim o dönemde dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasayla bu yaş e, düzenlemesini yaptık. E, orada ben hiçbir zaman, biliyorsunuz daha önce de bu konu burada da sizler de şey yaptık. Yani şuna savunabilirdim ben. Ne yapayım ya kardeşim, işte o dönem üçlü koalisyon işte şöyle oldu filan. Hayır ben tam hayır hayır ben ben bu şimdi bakın
Dün dündü, bugün bugündü gibi. Bugün olsanız yine aynı karar alır mısınız?
alırım.
Niye alıyorsunuz?
Niye alıyorum? otuz sekiz yaşında emekli ol.
Ama halk, halkın çoğu istemiyor onu.
Ya halkın çoğunluğu istediği, şimdi halkın çoğunluğunun istediği istemediğine baktığınız vakit o başka bir şey. Peki şimdi siz vergi e, hiç vergi vermesem Sizin, e, sizin için böyle bir duygu normal değil mi?
Yani vergi vermeden devlet yaşar mı?
E peki otuz sekiz yaşında emeklilikle nereye yapıyor? Dünyanın hiçbir yerinde yok.
Hiçbir şey yapılamaz ve çok erken bir yaş bence de.
Ha, şimdi dolayısıyla yani hiç şey yapmaya gerek yok.
Evet. Erken bir yaş.
Yani burada e, beni tenkit ediyorlar.
Evet.
E, hala işte bizi hakkımızı helal etmedim size filan. Onları da anlayışla karşılıyorum.
Bunu bireysel e, görmemeleri gerekiyor aslında. Bunu kurumsal mantıkta bir hükümeti, yani hükümet o dönem e, arkanızda durdu.
Ama işte
Bu da geçmişse yasal olarak, yani durmadılar mı?
hayır, ben size söyleyeyim, arkamda filan da durmadılar. Siz bak, siz bakmayın. Yani o, o dönemin detaylarına.
Oradan mı kaynaklanıyor tepkiler o zaman?
Hayır, yani şimdi otuz sekiz yaşında, kırk üç yaşında emekli dünyada bakın. O zaman da bugün de. Bana bir, bir, bir ülke göstereceksiniz. Şu ülkede otuz sekiz yaşında insanlar emekli. Bir tane.
Almanya'da kaç yaşında emekli oluyor bir insan?
Olur mu? Şimdi <laughs> gelin altmış beş yetmiş dalga mı geçiyorsunuz?
O dönemde de herhalde altmış falandı galiba, evet.
Tabii canım, yani bir şey. Şimdi dolayısıyla e, bunun tabii insanlar elbette kendi çıkarlarını düşünerek değerlendiriyor.
Olduğu için evet tepki gösterecek normaldir orada.
Onları saygı, onları saygıyla karşılıyorum. Ama e, ben e, bu yasa dolayısıyla e, şahsıma yöneltilmiş olan suçlamaları e, haklı bulmuyorum.
Evet.
Saygı duyuyorum. Yani çünkü o bireysel bir şey olarak.
Evet. Bireysel tepkiler çünkü onlar.
Yani şimdi ama orada söyleyeceğim iki ayrı konu var.
Evet.
Madem açtınız söyleyelim onu da.
Lütfen buyurun.
Birincisi, e, bakın yirmi bir sene oldu. yirmi bir sene. doksan dokuz, yani o dönemi geçin onu.
yirmi bir yirmi iki sene. Evet, evet.
Bu, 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 bu hükümetin iş başına olduğu yirmi bir sene. Şimdi mi akıllarına geldi? Ben de şimdi soruyorum A K P'ye.
Niye yirmi yıldır, yirmi bir yıldır bunu gündeme getirmediniz de seçim aşamasında gündeme getirdiniz?
Ha, niye, ne? Şimdi ta, demek ki siz, siz de rahmetli Demirel'in aynı çizgisinden oy hesabı yaparak devleti yönetenlerin, bakın, devleti yönetme noktasında olan insanların kişisel düşünme hakkı yoktur. Altını çiziyorum.
Tabii kurumsal bir nitelikli düşünmesi lazım.
Siz, sizin siyasi hayatınıza mal olsa bile doğru ise, doğru ise yaptığınız şey devlet ve milletin geleceği için onu yapmakla mükellefsiniz. Öbür türlü günlük siyasetçisiniz. Aman oy alayım da boş ver gerisini. Oy alayım boş ver gerisini. Zaten bu geçmişteki birçok siyasetin önde gelen insanları, bakanları, başbakanları vesaire hep bu mantıktan geldiği için önümüze devasa ekonomik sıkıntılar, devasa sosyal meselelerle ilgili sıkıntılar geldi. Halbuki Türkiye'nin kaynakları belli. Şimdi bakın, Cumhuriyet kuruluyor. Düşünün, paran yok, pul yok, asker yok, kimse yok. Ve siz bir, bir adam çıkıyor, bir adam.
Bir adam çıkıyor. O adam.
Yani e, savaşı kazanıyor, Cumhuriyeti kuruyor.
Girsinler bu noktada meraklı olanlar arşive. Şimdi zaten elinizin arşiv dediğiniz zaman bu.
Tabii tabii Google amca direkt basıyorsun geçiyor.
Hiç öyle Milli Kütüphane'ye git de <laughs> oradan araştır da şuradan şuradan.
Evet.
Girsinler baksınlar. Cumhuriyeti kurulduğundan fazla değil. Beş sene sonra e, neler başarmışız sanayi konularında.
Evet.
On sene sonra ne yapmışız? O gazete, o tarihteki gazeteleri, o gazeteleri okusunlar.
Ciddi devrimler yapmışız. Evet. Evet.
Ya yani <laughs> şimdi onları, ya uçak yapmışsınız, uçak satmışsınız. Düşünebiliyor musunuz? Uçak fabrikası kurmuşsunuz. Uçak e, fabrikasında ürettiğiniz uçaklardan satmışsınız. Şimdi geldiğiniz nokta e, efendim işte bilmem ne filan. Şimdi dolayısıyla e, bir defa bunu düşünmek lazım.
Düşünmek lazım.
İkincisi, şimdi benim şahsıma tabii e, yönelen hani çok ciddi dediğim gibi hepsini saygıyla karşılıyorum.
Evet.
O ayrı bir şey. Ama o konuda da iki, iki, bu dediğimin dışında iki ayrı aynı konuyla ilgili A ve B şıkkını da söyleyeyim.
Peki bu konuyla ilgili size bir siyasi bedel ödettiler mi?
Ö, ö, ö,
Siyasi yaşamınızı nasıl etkiledi bu E Y T kararı?
<clears throat> yapma.
Bence olumsuz etkiledi.
Ya işte canım şimdi mesela gündeme gel, geliyor işte. Hala insanlar e, Sayın Bakanım seni çok seviyoruz. Allah razı olsun. Çok mücadele ediyorsun bilmem ne. Ama ya işte sen bu E Y T'yi başımıza bela ettin. E bu bile e, insanı hoşlanmaz yani şey.
Yani evet evet.
Ama bunu söyleyen arkadaşlarımızın bilgi eksiklikleri de var. Şimdi onu da paylaşmak lazım. Evet, ben bak ne diyorum. Bugün de olsa ben otuz sekiz yaşında, kırk bir yaşında bir emeklilik sistemini savunmuyorum.
Evet, bence doğru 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 hareket etmişsiniz bence o dönemde.
Böyle bir şey yok. Ha yani. Ha şimdi ama